Neyse Dust iki Mirage aç yoksa videoyu çekmiyoruz.
Ne çıkarsa.
İnan bana Dust iki ya da Mirage gel.
Flip, flap, flooba dooba blop, a flooba dooba beep, oh flop. Flip, flop, a flooba deeba bop.
Aşağı düşüyor böyle.
Profil fotoğraf. Adam ol.
Sonra adam aç. Oo!
Hadi nereye attın oğlum?
Arkadaşı yukarı çıkanın Ali Green'e koydular.
<laughs> Green'i fena koydum.
I say you stupid, you need go kill him, but you stay leave that place.
Alperen ya ne olur ağzını açma.
Adama katıl.
<laughs>
Ama adam doğru söyledi. Adam doğru. Adam arkadan geldi beni pompalıyor. Siz ne yaptınız? Uyuyor.
Ne?
Can go full B, please.
Bir hangi taraf? Ama.
Hadi A'ya gidelim.
Bak söyledi.
Date'e çıkalım seninle. Ya abi adam B diyor, ben ne yapayım B ise Allah Allah. C'ye gidiyorum ben.
Ya bu adam profil. Ne oldu ya? Ne oluyor lan?
Ne?
Don't, don't peek, don't peek, third.
Biz
Belki arkandan gelip öldürecek.
Adam A'dayım ben bir şey diye.
D ben görmedim ki.
Tamam.
Bu ne abi? Tümör takım vallahi tümör takım ne bileyim.
Orada dedi bu ne yazıyor?
<laughs> Asla birinizi vuruyordu.
Bana bir tane vurdum bu arada.
Aa düşsem öleceğim.
Tamam şimdi geriye doğru kaçıyoruz yoksa ikimiz de öleceğiz.
Ben şuradan aşağı düşsem ölüyorum. Dışlansa.
Bana vurdu hocam.
Beni öldürme, ben video çekiyorum.
Büyük, büyük hata yaptı hocam.
<laughs>
Büyük hata.
Yürü git. Bak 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 millet seviyor beni. Seni sevmiyor, sen ırkçısın.
One B, B two A. Okay.
Bak bana öyle.
Hey, hey.
Hay.
Ey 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 yo dedi adam.
Başla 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 başla.
Vuramaz.
Rushlayayım rushlıyorum rushlıyorum. Göremedim.
Vallahi beceriksiz.
Yok.
Ben B B B B B B B.
B plan, B plan, B plan.
B plant diyor oğlum, ben B'ye giderim.
Hadi ben daha sana başlatıyorum ya.
Vurdu. Vay be bana başladı.
<laughs>
İki M bir verdi ya.
Orada iki.
Hayır dört kişi vardı.
Ah.
Hasan kur bombayı.
Kuruyorum.
Abi şu butona bir daha basarsan muteleyeceğim bu arada.
R G B'de bir tane buton var. Hediye ediyorlar ya.
Ben yoktum ben orada.
O da artık yok oldu.
Bu skin Allah aşkına.
Bana ne? Harbi üzerine kusmuş, işe, işemiş üzerine.
Do you wanna know how to do the smoothest pop flash in C S two? All you have to do is put your crosshair on this first step and then left click run through and let go as soon as your crosshair reaches the first tile of this wooden bench. It should look something like this. This pop flash is perfect. The C Ts have no time to react to this. You can run up connector and kill them every single time. So
Abi senin söz hakkın alındı.
Evet, bırak büyükler konuşsun.
<laughs> Üç gün ara var aramızda, sus be.